on altı Temmuz iki bin on iki Gazi Magosa Çanakkale Ortaokulu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Şu anda üçüncü defa ben Bugs Bunny'nin atık piller doğal yaşama ve insan sağlığına zararlı ağır metalleri içerir. Çöp kutusuna değil pil kutusuna, boş pilini bana ver kampanyasına üçüncü defa pil getiriyorum. Şöyle büyüklerden başlayarak dört, sekiz tane görüyorsunuz. Kullanılmayan atık dediğimiz, yani işe yaramayan ama geri dönüşüme kazandırabileceğimiz pilleri atıyoruz. İnşallah bu Kuzey Kıbrıs'ın, değil mi? Ee, bir nevi e, ekonomisine katkıda bulunsun. Niçin bunu biz e, özellikle atıyoruz? İsveç'te bir yazı görüyor adamın birisi. Sakın diyor, sakın ola sakın kullandığınız jiletleri çöp kutusuna atmayın. Özel bir yer açmışlar. Buraya atın.
Neden?
Adam seneler sonra anladım ki diyor ben, tıraş olduktan sonra o yazıyı, İsveç çelik sanayisinin ne kadar kuvvetli ve güçlü olduğunu, bir atık jileti bile adamların boşa atmadığını, kullandığını gördüm diyor. Biz de Bugs Bunny'nin, yani bir nevi değil mi, açtığı kampanyaya destek veriyor ve pillerimizi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, küçük pillerden de dokuz, on, on bir, on iki tane pil. Daha önce ben yirminin üzerinde ikinci kampanyada, yine birinci kampanyada da onun üzerinde pil getirmiştim. Buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. yirmi, otuz, kırk. Bir öğretmen olarak kırk tane pil getirmişim ben bu okula. Ha, gerçekten bu çöpe mi atılıyor? Gerçekten kampanyayı açan Bugs Bunny'nin gösterdiği Turizm ve Çevre Kültür Bakanlığı Çevre Koruma Dairesi'ne gidiyor mu? Onu ben araştıramam. Ben görevimi bir insan olarak ya da bir vatandaş olarak yapıyor muyum Mücahit?
Yapıyorsunuz hocam.
Niçin?
Hocam çünkü burası bizim memleketimiz. Onu korumak da bize düşer.
Yani bir öğretmen ya da bir öğrenci kırk tane pil getirse, burada altı yüz öğrenci var.
Hepsi getirse.
altı kere yedi yirmi dört. yirmi dört bin pil mi yapıyor yaklaşık?
Evet hocam.
Yani binlerle ifade edilen, sence niye atmalıyız pili?
Hocam hocam çünkü çöpe atarsak yakılacak ve zarar edecek.
Çöpe atmamalıyız, atık kutuya atmalıyız. Evet. Hasan?
Evet hocam, pilleri hem geri kullanmak amacıyla, başka metallere ya da yine aynı doldurmak amacıyla kullanırım.
Evet. Çok güzel. Ya da, ya da eritip başka amaçlarla da kullanmak için. Evet Kadir bakalım. Ee, sen ne diyorsun? Şöyle kameraya.
Çevreye zarar vermemem için böyle şeyler yapmışlar. Yani toprağa karışınca toprağa da zarar vermesin.
Bakın arkadaşlar, çöpe, doğaya, denize, kanalizasyona atmayın.
Isıtmayın, ateş atmayın. Nikel, kadmiyum piller almayın. Doluluğunu dil ile kontrol etmeyin. Çocukların oynamasına izin vermeyin. Çöprelerden ayrı toplayın ki ayrı toplanıyor. Evde, iş yerinde uzun süre saklamayın. En yakıt atık pil kutusuna atın. Biz bu etkinliğimizi niye burada yapıyoruz sizce? Niçin yani? Halka açık bir yerde yapıyoruz ve bunu kaydediyoruz. İnsanlık görsün diye. Sebep ne sence Mücahit?
Hocam ders alsınlar.
Kesinlikle.
Örnek olalım.
Örnek olalım. Evet, Muhammed Halit Yıldırım bizim kameramanımız. Teşekkürler. Ee, kampanyaya katkı veren bu okulun öğretmenlerinden kim? Çevreyi de göster. Gazi Magosa Çanakkale Ortaokulu'nun öğretmenlerinden. Yani biz şöyle bir sloganla bitirebilir miyiz kampanyamızı? Herkes atık pilini ya da jiletini ya da kağıdını ya da poşetini ya da çöpünü, katı atıkları ülkemizin, Kuzey Kıbrıs'ın ekonomisine katkıda kullansın ya da özel poşetlerde biriktirsin dileğinde bulunabilir miyiz? Ekonomiye katkı için ne söyleyebiliriz? Kısaca bir sloganla bitirelim. Yani adamızın daha da ekonomik yönden gelişmesi için kampanya katkıda bulunalım diyebilir miyiz?
Evet.
Hep birlikte o zaman. Adamızın, adamızın, tekrar edin, adamızın, daha kuvvetli,
Adamızın daha kuvvetli,
geleceğe daha güvenli,
geleceğe daha güvenli, ekonomisinin
ekonomisinin daha ileriye yönelik,
daha ileriye yönelik,
gelecek nesillere daha çok katkı sağlayan
gelecek nesillere
daha çok katkı sağlayan
bir ekonomiye sahip olması için
bir ekonomiye sahip olması lütfen her türlü
lütfen her türlü değerlendirmeye açık atıklarımızı
değerlendirmeye açık atıklarımızı
ayrı poşetlerde biriktirip
ayrı poşetlerde biriktirip
ekonomiye katkıda bulunalım.
ekonomiye katkıda bulunalım.
Muhammed Halit Yıldırım kameramanımız ve Doktor Erdoğan Köycü öğretmeniniz. Sağ olun, var olun gençler. Teşekkürler.